Evet değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yoros Kalesi'ne geldim. Yoros Kalesi'ni tanıtacağım inşallah. Sizin de gelip görmenizi isterim. Gezilecek yerler. Süper manzara. Harika. Doğa, deniz. Çok güzel. Değerli takipçilerim, buraları sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel. Evet değerli takipçilerim. Bugün Yoros Kalesi'ni gezelim dedim, görelim dedim. Sizinle de paylaşmak istedim. İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'den girişinin doğu tarafında Anadolu yakasında da olan Yoros Kalesi, Anadolu Kavağı Kalesi veya Ceneviz Kalesi olarak da adlandırılmaktadır. Tarihi yerlerimizi gelip gezip görmemiz lazım. Ondan sonra karşı tarafta Rumeli Kavağı üstünde olan diğer kale ile birlikte Boğaz girişini kontrol etmek gayesiyle inşa edilmiştir. Bildiğim kadarıyla değerli takipçilerim, internetten de araştırdığım kadarını, bu kadarını biliyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim.
Çaprazda
Başla. Evet değerli takipçilerim, dediğim gibi yine Yoros Kalesi'nden 3. köprümüz süper görünüyor. Manzara harika. Evet, çok güzel. Doğa harika. Süper.
Bak bak bak, tam bak şuraya. Şuraya bak, tam ortalanıyor.
Çok güzel. Evet değerli takipçilerim, kalemiz, kale burası ve buralar çok güzel, harika. Evet değerli takipçilerim, inşallah bir dahaki videomda buluşma dileğiyle bana destek verirseniz, yorum yaparak, destek vererek, beni paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.